Benim bu derdim ne yan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bol bol sokaklarda. Kırılmış her yanım, kaybolur zamanla saçlarında, gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşka. İçim yanar, içim kanar da isyan, geriye bir avuç yalan beni bu derde sen atsın da gitsin ya kafam hep duman. İçim yanar, içim kanar da isyan, geriye bir avuç yalan beni bu derde sen atsın da gitsin ya kafam hep duman.